Yasak koyuyor, buradan bakanlık kaldırabilir. O yasakları biz açıkçası dikkate al, yani şöyle elimizi kolumuzu tabii ki bağlıyorlar. Bizim kendi mülkümüzden, bakın kendi mülkümüzden keyfen kurduğumuz çadırlarımız kaldırıldı bir gece yarısı. Ve buna hiç itiraz etmediler. Dediler ki evet biz yaptık. Askerle bizi karşı karşıya getirdiler. Her sabah bizim köylülerimiz, yani köylülerimizle beraber taş ocağına karşı olan bütün eşimiz, dostumuz, akrabamızla beraber o cevizin altındayız. Şu anda da oradalar. Ee, buna devam edeceğiz. Ee, belki onlar akıllarını oraya koydular, baş koydular ama bizim de inadımızı unuttular. Şimdi diyorlar ki, e, ben bir konuşma hazırlamadım. Şu anda içimden geldiği gibi konuşuyorum.
Doğru, doğru.
Kadınlar neden önde? Siz doğaya da doğa ana demiyor musunuz? O kadın oraya ekiyor, o mahsulü de o alıyor. Kadınlar bu yüzden önde. Yani bizim erkeklerimiz yok diye bir şey yok. Sadece e, ahır yani e, e, ekinini, o mahsulünü oradan alıyor. E, odununu ormandan alıyor. E, ağaçlarından meyvesini topluyor. Sığırının e, şeylerini, e, yiyeceğini oradan alıyor. E, dereden suyunu alıyor. Yani bu kadın sahip çıkmasın da ön planda olmasın da kim olsun? Bu yüzden kadınlar önde. Bu yüzden oradayız. Ama bizim erkeklerimiz de, de bizimle beraber. Önlerine geçmek için değil ve biz, biz de vazgeçmeyeceğiz. Oradayız. Son damlasına kadar oradayız. Başımıza her ne gelirse gelsin oradayız. Dediğim gibi taslarını, taraklarını toplasınlar. Bu insanların çocukluğunu, her şeyini ona bıraksınlar. Bu arada benim annem yetmiş üç yaşında. Ee, Covid geçirmiş bir kadın ve rahatsızlıkları var. Bugün atladı ve gitti. Artık dayanamadı.
Evet. Teşekkür ederim. Evet.